Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Rezidans Caddesi'ndeki bütün gizemleri ve sırları çözüyoruz. Burada gördüğünüz puzzle'ı tamamlayacağız ve bize bakalım nasıl bir hediye verecek, çok merak ediyorum. Zaten her yer hediye kaynıyor, çok güzel şeyler var. Şimdi hemen hızlı bir şekilde e, gizemlerimizi çözmeye başlayalım. Kimle çözelim arkadaşlar? Bugün gizemlerimizi uzun zamandır çözmediğimiz kişiyle, tabii ki de Suzi ile çözelim arkadaşlar. Suzi'cim gel bakalım canım. Şimdi arkadaşlar, ay caddeden çıktık, dur hemen şöyle caddeye tekrar geri geliyorum. Arkadaşlar bakın burada bize her şeyi yönlendiriyor biliyorsunuz. Avatar World'de gizemleri ve sırları çözmek biraz kolay olmuyor. Ama yine de ne olursa olsun biz hepsini çözeceğiz ve hepsini tamamlayacağız. Şimdi hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın burada. Burada bir arkadaşımız var, gördünüz mü? Onun elinde bir gizem var. Diyor ki bu gizemi diyor tamamla diyor. Sana diyor çok güzel hediyeler vereyim. Biz bu gizemleri nerede tamamlayacağız? Hemen gideceğiz ve bulacağız. Arkadaşlar gizemlerimizden bir tanesi kreşte. Hemen kreşten alacağız gizemimizi. Bu, bu tarafta değil, öbür tarafta olması lazım. Ay. Umarım buradadır, karıştırmıyorumdur. İşte burada, gel bakalım Suzi. Suzi'cim gel bakalım canım. Arkadaşlar biraz uzun bir gizem çünkü Avatar World her şeyi çok güzel hazırlamış. Al bakalım şunu eline. Kız tutsana. Tamamdır. Şimdi diğer gizemimizi çözeceğiz. Diğer gizemimiz nerede? Arkadaşlar tabii ki de Pet Shop'ta. Pet Shop'ta bizim gizemimiz. Şimdi hemen geliyoruz ve gizemimizi çözeceğiz. Bakalım işte burada. Bunları tek tek yapın, tamam mı? Seval ablanız sizin için hepsini tek tek buldu ve yapıyor. Gel bakalım Suzi, al bakalım şunu da eline. Tamamdır. Caddeye gidiyoruz arkadaşlar. Caddede bunları ne yapacağız? Şimdi size hemen göstereceğim. İşte geldik. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Tamamdır Suzi, gel bakalım canım. Suzi'ciğim. Hemen gelmen lazım Suzi. Tamam geldi. Şimdi kutlamalar için geliyorlar arkadaşlar. Bakın elimizdeki bayrakları ne yapacağız? Avatar World'ün iki yaş kutlama bayraklarını. Şu hemen hazır olsun. Şunu hemen şuraya takacağız. Geliyor. Ay canlarım benim, çok tatlısınız. Hepiniz birbirinizden tatlısınız. Şunu şöyle taktık. Evet, hediyemizi aldık ve puzzle'ımızın devamını aldık. Tamamlamak için sabırlı bir şekilde bekleyeceğiz. Şunu da şuraya koyduk. Arkadaşlar bize hediye.
Aa, diğer hediyemiz nerede? Aa, buradaymış, korktum bir an. Tamam. Arkadaşlar şimdi hediyemizi tamamlıyoruz. Sen şuraya gel bakalım, puzzle'ımızı tamamlayacağız. Sen de buraya gel ve bizim hediyelerimiz var. Burada çok güzel kıyafetler, şapkalar geldi. Bakın burada hayvan kostümü, kedi veya köpek. İşte burada da bebişler için çok güzel, harika kostümlerimiz var. Tamamdır. Buradaki ipucumuz neymiş? Diyor ki burada diyor gösterdiğim şeyleri diyor hemen diyor gideceksin ve parkta diyor, yani caddede diyor kutlama yapanlarla paylaşacaksın diyor. Şunu biz bir elimize alalım da kaybetmeden. Ay nerede? Ay işte buradaymış, dur bakacağım. Şimdi şu pasta, şu pasta. Şu pastayı aldık. Şu pastayı aldık. Ve bir de balonumuz var. Çilekli pasta, şey yıldızlı pasta, vişneli pasta ve balon. Hayır siz değil. İşte sen. Şimdi gidiyoruz. Ay bir dakika bakacağım bir kime kimeydi. Pasta ona, balon ona, pasta ona. Tamam şimdi gidiyoruz. Evet. Dur ya, karıştırdım. Arkadaşlar karıştırdım. Dur bir saniye tekrar bakacağım. Balon ona, pasta ona, pasta ona, balon ona. Sana bu balonu getirdim. Al bakalım. Ay bak teşekkür etti. Şimdi gidiyoruz. Beyefendi bu pasta sizin. Alın bakalım. Beğendin mi? Şimdi hanımefendinin pastasını da verelim. Buyurun hanımefendi, size çok lezzetli pasta getirdim. Ne yaptınız? Neden beğenmediniz mi pastayı yoksa? Teşekkür ederiz. Bunu da alıyoruz ve puzzle'ımızı tamamlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz uzun oluyor ama çok güzel olacak. Şimdi zaten bizi sürekli yönlendiriyor burada. İlk puzzle'ı tamamladığınızda her şey daha kolay olacak. Burada kıyafetleri e, buraya asacağız. Askıya asacağız arkadaşlar. Şimdi çekil bakalım canım. Şunu asıyoruz. Şu tişörtümüzü asıyoruz. Çantamızı asıyoruz. Şöyle dur bakalım ve bir tane şapkamızı asıyoruz ve bize bir puzzle daha veriyor arkadaşlar. Tamamdır. Burada ne diyor? Aa arkadaşlar biliyor musunuz? Bu çok güzel bir gizem. Şimdi ay ne oldu be? Suzi nerede? Kız Suzi.
Neyse Suzy gelir şimdi. Arkadaşlar bakın burada bir gizem var. O kadar güzel bir gizem ki size anlatamam. Şimdi sen şöyle çekil bakalım hanımefendi. Şunu görüyorsunuz değil mi? Bakın. Arkadaşlar. Ay ben tırnağımdan göremiyorum. Dur şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bakın diyor ki senin diyor ağacın arkasında diyor bir e, şey havuç götüreceksin ağacın arkasına ve e, kedili sokak var ya arkadaşlar, kıyafet sokakları, cadde. Şimdi oraya gidiyoruz ve orada yapacağımız gizem sizi çok şaşırtacak. Bu da sushi içinmiş. Ha, bu buradaki asıl olan şey. Hemen arkadaşlar gidiyoruz o caddeye ve caddede neler yaptığımıza inanamayacaksınız. Çok güzel şeyler yapacağız. Hemen şuraya geliyoruz. Evet bakalım. Ayı buraya değil kız. Aşağı kedinin yanına gidiyoruz. Ay tamamdır. Şimdi şuradan arkadaşlar yiyecek alışveriş yapacağız. Şuradan alışveriş yapacağız ve alışverişimizde havuç isteyeceğiz. Ay bir tane olacak. Dur. Ay üf. Şuradan bir tane havuç hemen siparişimizi verdik ve siparişimiz geliyor. Biz de bu arada arkadaşlar Suzi'yi getirelim. Suzi'cim gel bakalım canım. Gel bakalım Suzi. Arkadaşlar hepsi birbirini, e, gizemlerin hepsi birbirini kovalıyor. Şimdi şunu aldık. Bakın burada bir misafirimiz var. Kimmiş bu misafirimiz? Bakın şimdi kendini gösterecek. Ya burada gördünüz mü? Tavşancık. Hamster mı tavşancık mı? Anlayamıyorum. Şimdi gel bakalım sen canım benim. Bak ben sana ne getirdim. Teşekkür ederiz. Bize bir puzzle daha verdi. Puzzle'ımızı alıyoruz ve hemen olay yerine gidiyoruz. Şimdi hemen geldik. Şöyle caddeye geldik. Puzzle'ımızı devam ettireceğiz. Çok heyecanlı, çok mutluyum. Arkasında nasıl bir hediye çıkacak? İnanın gerçekten meraktan çatlayacağım. Şimdi hemen geliyoruz ve puzzle'ımızı tamamlamaya başlıyoruz. Zaten çok az kaldı. Gel bakalım. Suziş. Süpersin Suziş. Şunu da tamamlayalım ve bize bir tane daha bir şey dedi. Aa, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gizemimizi çözmek için de ne yapıyoruz? Hemen okula gidiyoruz. Okulda gizemimizi orada tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, burada hemen sınıfa geliyoruz. Sınıfımızda gizemimiz burada. Bize yardımcı olacak. Bir an önce bunu tamamlamak istiyorum. Hediyemi almak istiyorum. Zaten çok güzel hediyeler verecek Avatar World. Şunu al bakalım. Hemen şimdi metro istasyonuna gidiyoruz. Metro istasyonunda. Ay dur. Ay şurada metro istasyonuna gidiyoruz arkadaşlar.
Ay ne oluyor be? Üf. Bu nereden geldi? Şimdi metro istasyonunda. Suziciğim gel bakalım. Elindeki mıknatıs bize çok lazım şu an burada. Geliyoruz ve işte gördüğünüz görselimiz burada. Çekelim bakalım hanımefendi. İşte elimizde mıknatısımız. Mıknatıs işte tamamdır. Bunu da alıyoruz ve gidiyoruz. Puzzle'ımız bitmek üzere arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen gelelim. İşte puzzle'ımızın yanına geliyoruz hemencecik. Hemencecik. Ve bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi çok az. Üç tane puzzle'ımız kaldı. Çok mutluyum. Umarım siz de bunların hepsini tek tek yaparsınız. Çünkü çok heyecanlı ve çok eğlenceli. Şunu da koyduk ve bize... Arkadaşlar çok güzel. Bu ne? Bize bir şey verdi böyle çok güzel bir tamamlamamız gereken bir cam fanus verdi. Arkadaşlar şimdi bu cam fanusumuzu alıyoruz ve fanusumuzun gizemleri burada. Ben zaten videoyu çekmiştim ve sizin için şunu... Ay dur dur ne oldu ne oldu? Ay kaybetmek istemiyorum hiçbir şeyimi. Sonra bulması çok zor oluyor. Şunu koyduk. Tamamdır. Al bakalım şunu eline. Devam ediyoruz. Uçağımızı koyduk arkadaşlar. Bakın burada muhteşem bir şey daha var. Tamam mı? Şunu hemen şöyle. Suzi bir saniye tatlım sen şöyle dur. Uçağımız nereye gitti ya? Uf arkadaşlar şunları hemen koyalım. Bunu da koyuyoruz ve elimize alıp devam ediyoruz. Şimdi hemen arkadaşlar havalimanına gidiyoruz ve eksik parçalarımızı burada tamamlıyoruz. Ay çok az kaldı. Hemen şuradan alışveriş. Neredeydi alışveriş? Alışveriş katına çıkıyoruz arkadaşlar. İki alışveriş katında mıyız? Bakayım neredeyiz? Evet buradayız arkadaşlar. Şimdi hemen Suzi'yi getirelim ve eksik parçalarımızı burada tamamlayalım. Umarım sizin çok hoşunuza gitmiştir bu gizem ve sırları çözdüğümüz video. Ben çok beğendim. Şimdi şurada bebişimiz var. Bebişimizi şuraya koyuyoruz. Burada bir hamburger yıldızlı bir şeyimiz var. Değişik bir şey. Onu da şuraya koyuyoruz ve robotumuzu da buraya koyuyoruz. Bakıyoruz. Hani arkadaşlar gelmedi sürprizimiz. O zaman şöyle yerlerini değiştirelim. Sen şuraya, sen şuraya. İşte puzzle'ımızın eksik parçası. Bunu da bulduk arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hemen sokağa gidelim ve sokakta arkadaşlar ne kadar uzun bir gizem çözme videosu oldu değil mi? Ama benim çok hoşuma gitti. Çok güzel böyle şeyleri çözmeye bayılıyorum. Suzi hemen gel Suzi. Videoyu sonuna kadar izleyenler bütün sırları ve gizemleri çözmüş olacaklar ama videoyu izlemeyenler, başında kapatanlar, aynı uzun videoymuş diyenler asla bu gizemi çözemeyecekler. Ve işte getir bakalım şunu da. Şöyle yapalım.
Bunu çözdük. Hepsi birbirine karıştı. İşte burada bir gizemimiz daha var. Bu da ne böyle? Arkadaşlar maalesef bu gizemimizi de burada çözemiyoruz. Avatar World her yerde ayrı ayrı gizemler yapmış. Tekrar kontrol edelim. Evet bu. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Şimdi de A V M'ye gidiyoruz. Çünkü Avatar World her yerde e, gizem saklamış. Her yerde bir şeyler saklamış. Onları tek tek bulmamız gerekiyor ki puzzle'ımızı tamamlayalım. İşte e, tamamlamamız gereken puzzle'ımızın diğer parçası burada bir yerde saklı. Şimdi Suzy gel bakalım. Aklımda tutamam arkadaşlar okların yönünü. O yüzden Suzy'yi de getirdim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda çözdük. Bakalım puzzle'ımızı alıyoruz ve gidiyoruz. Yeni sokakta, ay yeni sokak ne ya? Parti sokağında, eğlence sokağına devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan geliyorum. Ay puzzle'ımızın son bir parçası kaldı, inanamıyorum. Onu da tamamlayacağız. Şimdi hemen bakalım. Gel bakalım Suzy. Gel canım, teşekkür ederiz. Bakalım bunu da koyduk şöyle. Bize bir tane daha ipucu verdi. Bize ne diyor? Aa, inanamıyorum. Renkli kakao. Arkadaşlar bu renkli kakayı nereden bulacağımızı biliyorum. Şimdi hemen şunu elimize, ay şu muydu şuydu. Şimdi hemen şunu elimize alalım. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şimdi hemen gidiyoruz. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tiyatroya gidiyoruz. Tiyatrodan hemen alıp geleceğiz. Şurada hemen tiyatroya gidiyoruz. Ay burada ne var biliyor musunuz? Burada renkli kaka yapan bir unicorn var. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız da artık öğrendiniz. Seval ablanız sizin için öğretti ve gösterdi. Şimdi hemen şöyle e, Suzy'yi getireceğiz. Ve puzzle'ımızın son parçası için bu renkli kakitoyu alıp gidiyoruz. Gizem içinde gizem çözüyoruz. Gizem içinde sır çözüyoruz. İnanamıyorum. Bütün gizemleri ve sırları çözdük. Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Hemen size gösteriyorum. İşte burada bir e, kızımız var. Satış yapan kızımız. Biliyorsunuz burada Avatar World'de tişörtler, yiyecekler, pastalar falan satıyor. Gizemimizi ve sırrımızı o kızımızla birlikte çözeceğiz. Şimdi hemen Suzy son parçayı getir bakalım. Şimdi gel bakalım. Ay hanımefendi pardon, özür dileriz. Partinizi bölüyoruz ama siz şöyle geçin canım. Çok heyecanlı ve güzel bir parti olacak. Şimdi şuradan bir tişört alıyoruz arkadaşlar. Bu renkli kakitomuzu üstüne koyuyoruz ve sana giydiriyoruz. Sen de ne yapıyorsun? Teşekkür edip bize puzzle'ın işte ay çok heyecanlı puzzle'ın son parçasını veriyorsun ve biz işte Hediyemizi alıyoruz. Suzi aç bakalım hediyeni. Ay çok heyecanlı. Şurada hemen bakalım bu neymiş. Ay niye açamıyoruz? Evet Suzi evine gidebiliriz tatlım. Şimdi hemen senin evine gidiyoruz. Evine gideceğiz canım. İşte geldik. Burası senin evin değil mi? Evine gelelim ve evinde. Ay karıştırmadım umarım evleri. Yok karıştırmamışım Suzi. Gel bakalım tatlım. Şimdi evimize gidiyoruz. Ve işte buraya baş köşeye şurada hemen bakalım. İşte resmimiz arkadaşlar. Bu resmi buraya asıyoruz. Evet arkadaşlar, Avatar World için harika bir resim aldık. Bu resmimizi aldıktan sonra gizemlerimiz ve sırlarımız bitti. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.